Bu sene soru bankalarında cümlenin ögeleri konusunda sıklıkla vurgulanan vurgu konusuyla ilgili bir örnek çözmeden bugünkü dersimiz kapanamazdı. Şimdi vurgu ile ilgili, cümlenin vurgusu ile ilgili birkaç noktayı önden bir hatırlayalım. Bu da püf noktası olsun. Eğer benim yüklemim fiilse, fiil soylu bir sözcükse ve sondaysa cümlede vurgulanan ögem yüklemden bir önceki öge oluyor. Yani ögelere ayırıyorum. Yüklemime bakıyorum. Yüklemim fiil. Yüklemden önce hangi ögeyi bulduysam cevabım o oluyor. Yüklemim eğer isim soylu bir sözcükse yüklemim zaten direkt vurgulanan ögem oluyor. Daha fazla bir şey bulmama da gerek kalmıyor. Şu ana kadar hiç örneği yok ama yüklemim hem fiil hem de cümle başındaysa arkadaşlar soru geldiği zaman ben gizli özne ya da cümlede olmayan bir sözcüğü aramıyorum. E, en başta bir önceki öge demiştim. Bakıyorum ki öncesinde yok. Dolayısıyla yüklem vurgulanmıştır diyorum eğer yüklem fiilse ve baştaysa. iki bin dokuzda bir soru gelmiş vurguyla ilgili. Tatlı söz söyleyen hiç kimseden kötü söz işitmez diyor. Önce cümlenin ögelerinde her zaman yaptığım gibi yüklemimi buluyorum. Şimdi işitmez yüklem. Hemen özneyi buluyorum. İşitmeyen kim? Kim işitmez? Tatlı söz söyleyen demiş ve ne yapmış? Virgülle ayırmış. O zaman öznemi de buldum. Tatlı söz söyleyen kişi benim öznem. E diğerlerini ne yapacaktık? Bakıyorum nesne var mı? Var. Ne işitmez tatlı söz söyleyen? Ne işitmez? Kötü söz. Arkadaşlar bu belirtisiz nesne oluyor ne sorusuna cevap verdiği için. E bana soru vurguyu soruyor. Geri kalanı ayırmama gerek var mı? Yok. Hemen bakıyorum. Yüklemim işitmez. İşitmez bir fiil. Fiil ve başta değil. Eğer yüklem fiilse ve sondaysa ya da ortada da olabilir bir önceki öge için. Vurgu yüklemden bir önceki ögededir dedim arkadaşlar. Bakıyorum işitmeze. Ne işitmez? Belirtisiz nesneyi bulmuştum. Dolayısıyla benim vurgulanan ögem belirtisiz nesne oluyor. Yani bu soruda vurgulanan öge, yüklemin vurguladığı öge belirtisiz nesne oluyor arkadaşlar diyoruz.